Merhabalar.
Merhaba.
Ee, Diyanet bugün cuma hutbesinde kumardan, e, gençlerin eğitimsizliğinden falan bahsetti. Ama hiç faize bulaşmadı. Ona dikkat çekmedi. Yine faizi sakladı. Yine ön, ön, ülkenin en önemli meselelerini es geçti.
Abi şu an e, zaten Diyanet Reisi çıktı. E, göz göre bütün Türkiye Cumhuriyeti biliyor. Dedi faiz helaldir. Faiz helal etti. Yani bunu niye yalan söylüyorlar? Ha, bir de çıkıp da hutbede e, Gazze'ye dua ediyorlar. Gazze'ye dua etmek için bari o Türkiye'de gemilerle o to- top mermileri taşımasınlar. Her her haftada iki sefer, üç sefer e, top mermileri burada kargo gemilerle İsrail'e taşıyorlar. İsrail suyu Bursa Sırma suyundan gidiyor. Bak buradan İskenderun'a tırlarla tırlar, oradan da kargo gemilerle İsrail'e taşıyorlar. Yalanın, yalan söylemenin anlamı yok. Belediyeciliğe de gelelim. Belediye şu an e, Bursa'da Büyükşehir Belediye dört puan ileridedir şey Mustafa Bozbey. Osman Gazi'de ben oturuyorum. Erkan Ay- Aydın da ondan önde Os- Osman Gazi. Çünkü Osman Gazi'de ben oturuyorum. İnşallah başaracaklar. Hırsızlığın sonu yok. İnşallah bunların da sonu gelecek. Teşekkür ederim. Hadi size kolay gelsin.
Ekonomiyi soralım abi.
E, ekonomi zaten çökmüş. Ekonomi di- diptedir. Bizim paramız şu an pul olmuş. Para diye bir şey kalmış mı?
Sayın Cumhurbaşkanı'nın ne söylediğini duydunuz değil mi?
Evet, evet duydum.
Emeklilere emeklilere e, maaş verecek durum, yani artış yapacak durumda değiliz dedi.
Abi, abi, a- şimdi, şimdi şöyle.
Kasa boşalmış.
Benim ne emekliliğim var ne sigortam var. Ben ekmeğimde korkmam. Türkiye'de dört mevsim yaşanıyor. Bak kimse ekmeğinde önce buraya yasa dışı Türkiye'ye sokan kişileri çıkarsın da hiçbir şeye de gerek yok. Yani bunları ne zamana kadar inşallah bu devran dönecek yani. Bu onlara kalmayacak. Herkes cezasını da çekecek. Türkiye Cumhuriyeti hepimize yeter, yeter ki bu mültecileri def etsinler. Burada teşekkür ederim.
Siz ne demek istersiniz abi? Abiye sordum soruyu duydunuz. Bugün Diyanet hutbede kumardan, gençlerin eğitimsizliklerinden, yaşanan sıkıntılardan bahsetti.
Şimdi ben şimdi anladım.
Bir saniye. Ve bunlardan bahseden Diyanet hutbede faizden bahsetmedi. Yine faizi, efendim, o ekonomik sıkıntılardan bahsetmedi.
Sıkıntı derken ekonomik anlamda değil değil mi? Sıkıntı, ekonomik sıkıntılardan bahsetmiyorum.
Ekonomik sıkıntıya dikkat çekmedi. Ya emeklilerin geçim sıkıntısından bahsetmedi. Faizi es geçti. Faizi de dikkat çekmedi.
Şimdi hükümet faiz helal dese veyahut da zaruri ihtiyaç dese ne olur, demese ne olur? Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın ayetinde sabit mi faiz? Bitti.
Bunun üzerine, Allah'ın kitabının üzerine kimse yorum getirebilir mi? Getiremez.
Peki e, bununla ilgili Diyanet ne için açıklama yapamıyor?
Diyanet, Diyanettekiler ya Diyanet'in başındakiler alim mi memur mu?
Mesela faizler yüzde kırk beşe çıktı.
Memur. Şimdi bir tane polis düşün. Başkomiser ne emir verirse memur gider onu yapar mı? Yapar. Bir asker e, komutana ne görev verirse yapar mı? Yapar. Vergi dairesindeki bir müdür personeline ne emir verirse onu yapar mı? Rahmetli Allah rahmet eylesin. Ramazan Hoca'yı biliyoruz. E, ne dedi? Ben dedi Diyanet'in ve imamların arkasına namaz kılmak yasak değil.
Ama kılmıyorum.
Ama dedi ben dedi kılmıyorum. Onlar devletin memuru. Bundan yetmiş seksen sene veyahut da yüz sene önce imamların, yani imamlarla bir sorunumuz yok da imamların ihtiyacını kim karşılıyordu? Maaşını yani gelirini kim veriyordu?
Vatandaş veriyor.
Köylü veriyordu. İmece, imece yoluyla.
Vatandaş veriyordu.
Kur'an-ı Kerim'de on yedi on sekiz tane hutbede okunması yasak ayet var. Niye okumuyorlar?
Gizliyorlar.
Niye peki Kur'an-ı Kerim'in ya bak, peki ben sana bir şey soracağım.
Allah, ama şöyle bir şey var. Bir dakika, bir saniye.
Bak ben sana bir şey Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim.
Allah'ın ayetlerini gizleyenler Cenab-ı Hak lanet ediyor.
Şöyle bir misal anlatayım. Suudi Arabistan heyeti Türkiye'ye geliyor. Cuma namazına beraber gidiyorlar. Hoca can, e, namazdan sonra önce bir Kur'an-ı Kerim okuyor. Bizim insanlarımız da başı önünde eğik, hüngür hüngür ağlıyor Kur'an-ı Kerim'i dinlerken. Velhasıl namaz bitiyor. Suudi Arabistan heyeti soruyor Diyanet'in yöneticilerine. Ya dedi sizin bu cemaatiniz niye ağlıyor? Okunan güzel sesli Kur'an-ı Kerim'i ve Kur'an-ı Kerim'i dinledik de. Peki ne dediğini biliyor musunuz? Yok. Ne dedi biliyor musunuz? Miras taksimi, miras hakkı hakkında anlatıyor. Ya işte biz bu bilmemek, anlamamak en kötüsü. Ne dedi de geri dönmedi. Miçotakis'te görüşmem dedi. Görüştü mü?
Görüştü.
One Minute dedi bilmem nereye gitmeyeceğim dedi. Gitti mi?
Evet. Netanyahu ile Amerika'da e, Türk evinde görüşmüştü.
Sisi'yle görüşmeyeceğim dedi. Görüştü mü?
Sisi'ye bir de ne demişti? Darbecisin demişti. Alçaksın demişti. Başka bir şey daha hatırlatayım.
Ya vallahi
Yok bir dakika.
Sisi'ye mi oy vereceğim, Binali'ye mi dedi.
Bir, bir dakika. Ee, siz evet ne demişti abi?
Sisi'ye mi oy vereceksiniz, Binali'ye mi dedi.
Sonra ne oldu?
İşte Sisi'nin ayağına gitti.
Evet.
Olan o oldu.
Bir de Devlet Bahçeli ne demişti Cumhurbaşkanı'na?
al birini vur ötekini.
Yok bir dakika. Tekeden süt çıkmaz. Erdoğan'dan Cumhurbaşkanı olmaz demişti. Ne oldu?
Ya ondan önceki söylemlerini birbirlerine karşılaştırırsan ya insanda şimdi peki hani bir laf var, e, ar damarı ar damarı olmuş ker damarı.
Başka var mı hatırladınız Cumhurbaşkanı'nın?
Bence e, şu an a, bu kadar insanlar var. Türkiye'nin Türkiye'nin şu an en büyük sorunu ne?
Ekonomi?
Hayır. Parayı kazanırsın, kaybeder.
Ahlaki ahlaki bir sıkıntı.
Ahlak çöküntüsü.
Bizim zamanımızda, yani benim yaşım elli sekiz. Biz mahalleden niye var sence?
Evet.
Eğitimden kaynaklanıyor mu? Kaynaklanıyor. Biz mahallede giderken başımız önümüze eğerken giderdik ya. Utanırdık ya. Bir vel bak.
Bir saniye.
Haya e, tamam. Haya vel iman. Haya imandandır. Eğer bir insanın, bir toplumun, bir cemiyetin haya damarı çatlarsa bitti.
Abime de soralım. Ne görüyorsun abi? Soruları gördün, konuşulanları.
Çok doğru. Çok doğru söylüyor arkadaş. Tam vallahi ek,
Ekonomiyi nasıl görüyorsun? Gidişat mesela Cumhurbaşkanı söylediklerini duydun değil mi? Emeklilere artış yapacak durumda değiliz dedi.
şimdi emeklilere artış yapacak durumda değilim diyor. Askold'un dört milyar avro vergi borcunu siliyor. Beşli çetenin vergi borcunu siliyor. Vatandaşın bir tane arabası var, ondan iki tane vergi alıyor. Motorlu taşıtlar vergisi alıyor. E kardeşim sen milyarlarca lira vergi affediyorsun. O vergileri vatandaşın üstüne sırtlıyorsun. Yani bu mu İslamiyet'te?
Ama gene, gene emekliler onlara oy veriyor.
Ha, emeklerde
Gene emekliler onlara oy veriyor.
emeklerde hala aynen aynen.
Ben de emekliyim bak, ben de emekliyim.
Size bir şey söyleyeceğim.
Acımızdan ölüyoruz, ölüyoruz.
Doğru, doğru.
Bizde bizde bir laf var.
Doğru.
Evin hırsızı evden olursa öküzü paçadan götürür.
Aynen.
Şimdi bir şey hatırlatayım. Burada bugün konser verilecek.
Çok zenginlik.
AK Parti, bir dakika abi. Zenginlik başka bir şey. Onlar senin benim param. Ne zenginliği abi?
Zenginlik derken para mı geliyor?
Hayır abi bir dakika, başka bir şey söylüyorum. ak Parti, ak Parti Belediyesi, Osmangazi Belediyesi burada konser veriyor. Bugün Gazze'de öldürülenler için biz Cuma hutbesinin ardından dua ettik. Eğer burada bu konseri Cumhuriyet Halk Partili veya muhalefetin başka bir yetkilileri vermiş olsaydı kıyameti koparırlardı.
Peki ben anladım.
Bu ne utanmazlıktır böyle ya.
Ben ana ben sana bir şey söyleyeceğim. Kur'an-ı Kerim'de bak. Kur'an-ı Kerim'de
O üçü nedir?
Kur'an-ı Kerim'de cihat üzerine bir sürü ayeti kerime var. Şimdi cihat İslamiyet'te olsun bugüne kadar cihat nasıl yapıldı? Alkışlanarak mı? Biz bu devleti Osmanlı'dan sonra, Kurtuluş Savaşı'ndan sonra kurduk. Cihat etti bütün toplum savaştı. Alkışlayarak mı kazandık bu devleti kurduk? Atatürk.
Bak kardeş,
Yoksa kanını koyarak mı? Filistin ya seni destekliyorum şak şak. Böyle bir şey yok yok.
ben bugün bak ben bugün bunu veriyorlar. Sen almış içiyorsun. Ben içmedim. İçmem.
E parası benden çıkmış, niye içmeyeyim ya?
Hayır içmem. İçmem kardeşim. Niye içmem?
Ya şimdi bunu...
Niye içmem? Bak bak niye içmem? Şimdiye kadar hangi zaman burada bir çay dağıttılar? Seçim zamanı çay dağıtıyorlar.
Hayır, seçim zamanı geçim zamanı.
Seçim zamanı tabii. Şunu da söyleyeyim kardeşim. Şunu da söyleyeyim size.
Ya karşısında bir tane dik duracak adam yok, adam. Adam gibi adam olsa zaten millet vermez bunlara oy.
Abi size de soralım.
Ne soracaksın abi?
Cumhurbaşkanı biliyorsunuz emeklilere artış yapacak durumda değiliz. Kasada para kalmadı gibi ifadeler kullandı. Büyük tepki çekti. Bu ekonominin e, böyle hani dip aşağı inmesinin işareti mi sizce?
Valla ben emekli değilim. Ben burada da fazla yaşamıyorum da. Ee, şöyle bir şey söyleyeyim.
Yaşama olabilir.
Türkiye'de şu var. Cumhurbaşkanından tuttur çöpçüsüne çek hırkız bir devletiz bir kere.
Ne?
Cumhurbaşkanından tuttur isterken çöpçüsüne çek hırkız bir devletiz.
Evet.
Çünkü hepimiz hain. Biraz önce ne güzel söyledin. Yani Cuma hutbesinden sonra dua ettik.
Evet. Evet.
E şimdi bu rezaleti ki sen dediğin gibi yapsa, C H P'li yapsa da, vay İmamoğlu yapsa da kıyamet kopmuştu.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Kopmuştu. İşte diyeyim ya sana, Cuma hutbesinde ben de oradaydım. Herkes dua etti, şey etti. Yani şunu bir kere söyleyeyim ben. Şu anda burada geziyoruz bak arkamız çarşamba. Hep bize oraya girmeye korkuyorum ben. Mülteci olarak yaşıyorum.
Gidişatı nasıl görüyorsun abi?
Gidişat kötü. Daha gidecek. Daha ben iç savaş yani Türkiye'de iç savaş var yani.
Şöyle bir şey söyleyeyim abi. Şimdi Cumhurbaşkanı emeklilere artış yapacak durumda olmadıklarını ifade ediyor. Hazine Maliye Bakanı ile Çalışma Bakanı da diyor ki biz emeklilere, işçilere enflasyonu ezdirmedik diyor. O, ortada bir çelişki yok mu sizce?
Ortada çelişki olmaz mı ya? Şimdi o, bir yerde beş tane patron olursa
Kim bu beş tane patron?
işte baştakiler başka belli olanlar belli yani. Ben siyasetten fazla anlamam ama bizde şu var. Herkes kendi cebini düşünüyor. Ben ölmeyeyim de kim ölürse ölsün yaşıyoruz.
Peki Sayın Erdoğan para yok diyor. Ama kendisi dört beş helikopterle geziyor, mitinglere gidiyor. Nasıl o ne iş bu?
Ha, ha abi para, Türkiye'de para diye yok diye bir şey yok. Ben bilmiyorum, siz benden daha tecrübelisiniz. Adam, bilim adamı gelmiş Türkiye'de gezmiş, yemiş, içmiş, gezmiş. Bu devlet demiş bu ayakta hala ayakta durabilirse ben demiş şaşırdım demiş. Hem içeriden yeni hem dışarıdan yeni ve bu devlet yıkılmıyor. Neden? Bazı bizim şey, insanlığımızdan biraz da yani inancımızdan demeyelim. Sen biraz önce ne dedin? Cumhurbaşkanı e, Bahçeli ne dedi kendine? Bir şeyler söyledi de. Erdoğan ne dedi kendisine? Zürriyetsiz dedi.
Aynen.
Tamam mı? İşte ne oldu? Şimdi Erdoğan arkasında puskuri gibi geziyor. Bunlar yani bunlar Allah sonumuzu hayretsin. Allah sonumuzu hayretsin. Fakir fukaraya yardım etsin.
Görüyorsunuz burada AK Parti e, Osmangazi Belediyesi'nin konseri yapılacak. Gazze'de, Gazze'de ölenler için bugün Cuma hutbesinde dua yapıldı. Burada konser veriyorlar. Hemen arka tarafta da hastane var. İşte görüyorsunuz AK Parti Osmangazi Belediyesi'nin yaptığı rezilliği görün burada. E, Cuma hutbesinde Diyanet yaşanan ahlaki sıkıntıdan, gençlerin kumar oynamasından falan bahsetti. Ama faize değinmedi hutbede.
Fa- faiz onlar için haram değil.
Ama normalde başkasına sorsan haram derler. Ama onlara haram olmuyor. Onlara on üç yaşında çocukla evlenmek oluyor. Her şey oluyor. Bunlar Müslümanlığı başka türlü yaşıyorlar herhalde.
Peki neden Diyanet e, çok önemli bir hususu Allah'ın, yani faizle ilgili Cenab-ı Hakk'ın ayetleri var. Faiz yiyen bana savaş açmış gibidir diyor. Niçin bunları gizliyor?
Onu söylemiyor.
Yaşa, ülkede yaşanan ekonomik sıkıntıyı niçin gizliyor Diyanet?
E tabii çünkü okuduk ya gazetelerde, ziraata mı bilmem nereye mi Diyanet paralarını yatırıyormuş, faiz alıyormuş orada. Onun için söylerler mi faiz haram diye?
Abi siz geçinebiliyor musunuz?
Geçineceğiz inşallah. Nasıl geçineceğiz? Ben Tofaş emeklisiyim ya. Ben geç...
Ne kadar maaş alıyorsun abi?
Ya ayıptır söyleyeyim. on bir on iki lira para alıyoruz işte.
Bayağı çok alıyorsun, yarısını ver geriye.
Tabii öyle yapıyorum zaten.
Ee, Cumhurbaşkanı biliyorsun emeklilere artış yapılamayacağını, kasada para olmadığını söyledi.
Yapmasın.
Nereye gidiyor ülke o zaman abi?
Kolin inşaata. Kolin inşaata. Ne şeye ne o bir tane daha var ya beşte arkadaşlar onlara gidiyor.
Bugün cuma hutbesinde Diyanet e, yaşanan ahlaki sıkıntıdan, gençlerin kumar oynamasından, bahis oyunlarından falan bahsetti. Ama aynı Diyanet yine geleneksel olarak faize, faizlerin yüzde kırk beşe çıkmasına, yaşanan ekonomik sıkıntıya değinmedi, gizlemek zorunda kaldı. Neler söylemek istersin?
Gizlemek zorunda kaldı. Yani şimdi açık olarak bakarsak dinimizi tam olarak yaşayan çok insan yok. Tam olarak hakkıyla. Ama elimizden geldiğini herkes yaparsa, elinden geleni yaparsa her şey güzel olur yani.
Diyanet niçin böyle bir adım atıyor? Niçin Allah'ın ayetlerini gizliyor kardeş?
Diyanet Allahu Teala'nın ayetlerini gizliyor. Her
Faiz haram değil mi? Cenab-ı Hak bize faizi ayet-i kerimede faiz yiyen bana savaş açmıştır demiyor mu?
söylüyor haramdır.
Niçin Diyanet bu konulara dikkat çekmiyor? Niçin Diyanet ekonomide yaşanan sıkıntıları, geçinemeyen insanlardan bahsediyor?
Defalarca söylüyor. Diyaneti mi şey yapıyoruz? Diyaneti mi e, şey yapmaya çalışıyoruz? Yani onun nasıl deriz ona? E, açığını yakalayıp veya bir şeyini mi e, ortaya çıkarmaya çalışıyoruz? Yani yasal e, dinimize çok aykırı mı davrandığını?
Diyanet'in görevi bu değil mi?
E,
Diyanet'in görevi nedir?
Diyanet'in görevi tabii ki İs- İslamiyet'i hakkıyla yaşamasını insanlara hem örnek olmak, kendisi yaşamak hem de sunmak.
Faiz haram değil mi?
Haramdır.
Niye bunu niye gündeme getirmiyor?
Niçin, niçin gizliyor?
Faiz, faiz haramdır. Bunu defalarca söyledi hutbelerde.
Şu anda ekonomik sıkıntı var değil mi?
Defalarca söylemişler.
Niye ekonomik sıkıntıyı hiç gündeme getirmiyor?
Yani bu bunu bu ta bu, bu zamanda değil. Çok önceden gelen şeyler bunlar. Bunları karıştırmak Bunları bunları şimdi karıştırırsan altından neler çıkar neler. Onun için topar, bunu bunu toparlamak büyüklerin işidir abi.
Abi.
Harama harama helale şimdi kimi durdurursan durdur, harama helale çok insan dikkat etmiyor yani.
Bence abi cinayet.
Ama herkes şöyle bir şey var. Şö- şöyle bir şey var. Olsun, sigara içiyorum ben. Şöyle bir şey var. Ee, şöyle bir şey var. Bir sokak düşünün. Herkesin kapısının önü var. Herkes kendi kapısının önünü süpürürse o sokak tertemiz olur.
Tamam, Diyanet süpürmüyor.
Her şeyi belediyeden, her şeyi belediyeden beklemeyeceğiz. İnsanın burası önemlidir.
Abi Diyanet şu an köpek olmuş yani.
Diyanet İşleri Başkanı yirmi milyon liralık arabaya binecek.
Burası önemlidir. Yapıyorsam, yapıyorsam
Bak bir şey söylüyorum. Diyanet İşleri Başkanı yirmi milyon liralık arabaya binecek. Asgari adam on bin liraya geçmeye çalışacak.
iş, iş, iş. Bak ben Diyanet, Diyanet'in kendi yanlışları olabilir.
Ondan sonra kendi kapısının önünü süpürecek. Öyle mi?
Onun yanlışları olabilir. Herkes önce kendi yanlışını düzeltecek abi.
Menzil cemaatinin efendim fa- falanca lideri efendim o he, ne oldu?
Yo yo yo, oralara girmeyin.
Neye girmeyelim ya? Ne oldu?
Oralara girmeyin. Büyük zarar, büyük zarar edersiniz.
Cehennemle mi müjdeleniriz? Allah Allah. Vay anasını ya.
Büyük zarar edersiniz.
Ekonomi nasıl kardeş?
Vallahi kötü abi. Yani geçinemiyoruz. Abi çalışırsan hani eğer Aras Kargo'da çalışıyorum ben abi.
Ne iş yapıyorsun sen?
Aras Kargo.
Ne?
Bak abi ekonomi böyle bir şey.
Toto mu oynadın, loto mu oynadın?
Abi oyunu.
Beş kişi ortak aldık.
Sokağın nabzı sokağın çocuklarını çek.
Beş kişi ortak aldık abi.
Ne aldın? Sigaraya, sigaraya ortak mı girdiniz?
Abi üç senedir aynı telefonu kullanıyorum.
Neden?
üç senedir aynı telefonu kullanıyorum.
Telefonu var, bende o da yok dayı.
Çıkart iPhone'u.
Redmi bak, Redmi kullanıyorum. Herkeste iPhone var. Biz nasıl alacağız?
E olsun, sen de şükret.
Şükür abi, Rabbime zaten şükür.
Ne iş yapıyorsun?
Ben mi abi okul okuyorum ya.
Ne okuyorsun?
Mimar Sinan abi işte okul okuyorum.
Lise okuyorsun.
Aha.
Üniversiteye gideceksin mi?
Yok abi.
Neden?
Ne bileyim abi. Paramız olmadığı için okuyamıyoruz.
Merhabalar.
Konu ev sahibi kiracıysa.
Vallahi ev sahibi kiracı ekonomi abla.
Aynen öyle. Ben eski bankacıyım. Babam yüzde doksan üç ağır engelli. Ee, babamı her gün hemen hemen haftanın üç dört günü Uludağ Üniversitesi'ne götürüyorum. Ee, Yıldırım'dan Uludağ Üniversitesi'ne. Uludağ Üniversitesi'nin tam karşısında e, şu anda kiracım var. Maddi durumları da gayet iyi. Bugün en düşük memurun aldığı kırk kırk beş bin lira. Biz emekli maaşıyla geçiniyoruz. Karşı taraf çıkmayacağım diye tutturdu. Davaya gittik. Düşünün yani kişi kendi evine taşınamıyor. Bir şekilde başka şeyler döndü işin içinde. Davamız reddoldu. Tazminat ödedik.
Perişan oldunuz.
Perişan olduk.
Evden de atamıyorsun.
Evden çıkaramıyoruz. Ne mal yani kiracı şu anda öyle bir şey alındı ki.
Evet. Gidişat nasıl kardeş?
Yani ekonomi berbat. Yani iktisat mezunu olarak onu söyleyeyim. Emekli e, şu anda on bin lira alırken devlet memuruna verilen seyyanen zamlarla devlet memuru kırk beş bin lira alıyor. Bugün bir emeklinin beş ayda aldığını bugün bir memur alıyor. Memur aynı zamanda karı kocaysa emeklinin evini gasp ediyor.
Şu anda benim yaşadığım durum bu.
Aynen.
Devlet memuru tarafından evim gasp edildi.
Siz şimdi biraz önce ekonomist, yani bankacı, ekonomist anlamına geliyor. Ee, örnek vermek gerekirse Cumhurbaşkanı geçen gün biliyorsunuz şunu söyledi. Biz emeklilere artış yapamayacağız, sıkıntı var dedi. Bu ne anlama geliyor kardeş? Yani yakın zamanda emeklilerin maaşları da ödenemeyecek mi acaba?
Bu da bir soru işareti. Doğru. Ben bunlarla ilgili yıllarca söyledim zaten. Her yere de yazıyorum. Sosyal Güvenlik Kurumu'na her çalışanın kesilen S G K primi borsa fonlara endeksli primlerde değerlendirilseydi, e, faizin düşük olduğu dönemlerde bu yatan primler hep faizlerde değerlendirildi. Bunun böyle olacağı belliydi zaten. Yarın bugün bundan üç beş sene, on sene sonra hiç kimse emekli maaşı alamayacak gibi duruyor. Bu apayrı bir durum. Şu anda benim konum da farklıydı ama yine konu ekonomi.
Merhabalar.
Merhaba.
Bugün cuma hutbesinde imamlar ellerine tutuşturulan hutbede e, yaşanan ahlaki sorunlardan, bahis ve kumar oyunlarından bahsetti.
Evet.
Ama ülkenin ekonomik sıkıntısından, faizden, faizler yüzde kırk beşe çıktı biliyorsunuz. Onlardan bahsedilmedi. Yani Diyanet bir anlamda yine ülkenin çok önemli meselelerini gizledi. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi söylenecek bir şey yok ki. E, faizden bahsetmiyorlar. Bahsedemezler. Ama maalesef dindar kardeşlerimiz e, ne veriyorlarsa veya akıllarına ne geliyorsa iyi yönden ondan bahsediyorlar.
Gidişat nasıl abi?
Çok kötü. Son üç yıldır çok berbat ve bu yıl rezillik.
Şimdi rezillik diyorsunuz. Cumhurbaşkanı duydunuz değil mi abi?
Tabii ki.
Emeklilerin maaşlarına artış yapamayacaklarını. Bu şu anlama mı geliyor acaba? Yani emeklilere maaş veremeyecek durumda mı artık?
Valla Diyanet'e e, en büyük kaynak Diyanet'e gidiyor zaten. Üçte biri oraya gidiyor. E, bugün okudum şeyde internette yüzde kaçtı ya e, oran. Müthiş bir oran Diyanet'e gidiyor. Bu Türkiye'de en iyi meslek hangisi biliyor musunuz mu? İmamlık. yirmi dört saatte e, yarımşar saatten beş saat çalışılıyor. beş vakitte.
Ne oluyor abi? Ülkenin gidişatı nereye doğru gidiyor sizce? Siz nasıl görüyorsunuz?
E, valla ben ekonomik yönden çok e, battık yani. Ekonomik yönden. Cebimizdeki paraya bak ya. Ben yedi buçuk lira maaş alıyorum. sekiz yıllık emekliyim. yedi bin günden emekliyim. yedi buçuk lira verdi bana. Şu anda on bin lira. altı bin lira kiraya veriyorum. Hayır bu, buyursunlar.
Geriye kaldı dört bin lira.
dört bin lira. Ve işten geliyorum.
Hakikaten abi ya çalışıyorsun.
Şu anda işten geliyorum. Rezillik ya. Bu kadar utanç verici ya. Ben Türk'üm ya. Türk'üm. Ben bunları hak ediyor muyum ya? Böyle yaşamı hak ediyor muyum? on yedi tane oy verdim. Haram zehir zıkkım olsun. Haram olsun ya. Ben bu yaşamı hak ediyor muyum ya? on bin lira ya. Çok gülünç bir şey ya.
Benim Avrupa dediğimiz insanlar geliyorlar buralarda şey uşak olduk ya.
Şükret hocam hocam.
Tatil, tatil yapıyorlar.
Hocam şükret.
Uşak olduk, uşak uşak. E, atan ne? E, atan bir misafire geliyor. Şey, garson ona bir şey damlatıyordu. Kahveden damlıyordu. Ben ne diyor? Her şeyi öğrettim ama uşaklığı öğretemedim diyor. Elin gavuruna diyeyim artık ya. Hepimiz uşak olduk ya. Paramız hangi ülkede geçerli? Onu dahi bilmiyoruz ya. Bu kadar rezillik olamaz ya. Bir kilo peynir beş yüz lira.
üç yüz liraya da var canım. iki yüz elli liraya da var.
Var. Pirinçten yapılmış peynirler var. Pirinçten yapılmış.
Tağşiş gıda.
Ya bilmiyorum şey, pirinçten yapılma.
Sahte. Çakma. Çakma.
Yani ne yiyeceğiz?
Teşekkür ederiz abi.
Peki. Sağ ol.
Kolay gelsin.
Merhabalar abi. Abi bir sürü alışveriş yapmışsın ya.
Ya ya şimdi önümüz Ramazan olduğu için biraz da biraz da gözümüz aç.
Stok yapmışsın. Hı.
Yani
Ama bayağı alışveriş var orada.
aylık bu aylık. Bir, bir beş nüfus ancak idare ediyor.
Bir ay boyunca Ramazan'da bunları yiyeceksiniz.
Yani Allah izin ederse, ömrümüz olursa yemeye çalışıyoruz.
Anladım. Abi bugün Cuma'ya gittiniz mi bilmiyorum ama Cuma hutbesinde bilmiyorum e, dikkatiniz çekti mi?
Gittik. Evet.
E, işte ahlaki sorundan, kumar oynayan gençlerden, bahis oyunlarından bahsedildi.
Evet. Evet.
Ama Diyanet yine faizi gizledi. Faizi, faiz, faize dikkat çekmedi.
İzledi. Evet.
Ekonominin de yaşanan sıkıntılara dikkat çekmedi. Neler söylemek istersiniz?
Vallahi şimdi eee, eylem başka, söylem başka. Yani söyleme bakarken bakarsak eee, İslam'ın emirlerini anlatmaya çalışıyorlar. Ama eyleme baktığımız zaman hani diyor ya Hazreti Ömer'in söylemi ama turist Ömer'in eylemini görüyoruz bu vatandaşlarda. Şimdi biz hani soruyoruz gidişat nasıl? Durumu nasıl görüyorsunuz falan. Şimdi ben geçen bir arkadaşla tartışırken şu laf kulağıma geldi. Dedi ki bir, bir toplumun genel kültürünü, ahlaki yapısını öğrenmek istiyorsan o toplumun atasözlerine bir bakacaksın. Atasözleri size fikir veriyor veya kullandığı günlük hayatta kullandığı deyimler. Ben de merak ettim. Şöyle ufak bir araştırma yaptım. Bizim atasözlerinden birkaç tane size söyleyeyim.
Söyle abi.
Yani topluma bak, idareci ona göre. Yani biz neyiz, idareci ne?
Birkaç tane söylesen yeterli.
Birkaç tane söyleyeceğim zaten.
Söyle abi.
Mesela dürüstlükle alakalı birkaç tane atasözümüz veya bize mal olmuş söylem. Devletin malı deniz, yemeyen domuz. Üzümü niye bağını sorma. Bal tutan parmağını yalar. Beleş atın dişine bakılmaz. Bedava sirke baldan tatlıdır. Minareyi çalan kılıfına uydurur.
Altta kalanın canı çıksın. Köprüyü geçene kadar ayıya dayı derler.
Mesela ben de bir şey söyleyeyim.
Buyur.
Ee, devletin efendime söyleyeyim, yani devlet mekanizmasını çalıştıran iktidarın bakanı Allah'ın ayetiyle alay edince, bakar, makaraya bakara deyince bir şey olmuyor.
Heh.
Başka bir şey daha söyleyeyim. Şurada hemen ileride bugün Gazze'de dün katledilen insanlar belki cenazeleri hala e, toprağa verilmedi.
Hı hı. Evet.
AK Parti Osmangazi Belediyesi konser veriyor abi.
Evet.
Ve bugün cuma hutbesinde Gazze'de vefat edenler için dua yapıldı.
Şimdi ama bak bunu bunu şimdi bu at, bunları bu sözleri kendine atasözü olarak kabul etmiş bu toplumu anlatamazsın. Bir, iki. Şimdi öyle atasözleri var ki bizde çelişkili. Konu aynı konu. Fakat bu atasözleri diğerini yalanlıyor. Aynı konu hakkında iki değişik atasözü var. Bak milletin kafası niye karışık? Neden doğruyla yanlışı e, göremiyorlar? Neden?
Hocam bütün kabahat atalarımızda mı?
Şi, bir de ata atalarımız da değil. Bak bu atasözü de değil bunlar. Bunlar uydurulmuş sözler, deyimler.
Aynen.
Ama biz onu kabullenmişiz. Bakın mesela e, dürüst şey iyilik yapma konusunda bir atasözü diyor ki iyilik yap, denize at, balık bilmezse halik bilir. Aynı konuda başka bir atasözü diyor ki merhametten maraz doğar. O mu doğru, bu mu doğru? Bak örnekleri çoğaltabiliriz. Dost kara günde belli olur diyor. Hayır diyor, düşenin dostu olmaz diyor.
Evet. Şimdi düşünün dostu olmaz.
Bak şimdi.
Toparlayalım abi.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir iki örnek vereyim, toparla, ben gideceğim. Ele verir talkımı, kendi yutar salkımı, üzümüye bağını sorma. Birbirini yalanlıyor. Efendim gün doğmadan neler doğar, perşembenin gelişi çarşambadan bellidir diyor.
Abi.
Şimdi bir sürü örnek var. Bakın sonuç olarak sonuç şunu söylüyorum.
Tamam ama bitirelim ya. ya evet.
Bak şimdi bu ülke insanları iki arada bir derededir. Bu ülke insanları iki arada bir derededir. E, aşağı tükürsen sakal, yukarı tükürsen bıyık durumundadır. Bu ülke insanları kafası karışıktır. Neyin doğru, neyin yanlış olduğunu şu sözlerden de anlaşıldı ki bak bir sürü anla, anlayamıyorlar.
Peki bu hocam araya girebilir miyim? Bu tamam da bunları bu kafa karışık dedin ya, bu kafa karışıklığını eğitimciler düzeltmesi gerekmiyor mu?
He. He. Ha.
Siz eğitimciydiniz değil mi?
Ha, evet, evet. Şimdi oraya da geleyim.
Eğitimcisiniz. Sizlerin de kabahati büyük.
Oraya da geleceğim. Bak or oraya da, dolayısıyla şimdi mevcut iktidarın da yakaladığı damar bu damardır. Ya nereden oy alıyor, kimler veriyor derken bakın toplum bu.
Buradan gidiyor, buradan çekiyor.
Buradan bir algı oluşturuyorlar.
Ma- malzeme bu.
Buradan bir algı mı oluşturuyorlar?
Bu malzemeden bu kadar yemek oluyor.
Hocam.
Bu malzeme bu kardeşim. Şimdi bu mevcut iktidar bu damarı iyi yakalamış. Biz toplum olarak buyuz ama diğer taraftan da rahmetli Atatürk hani gençliğe hitap ede söylüyor ya, E, efendime söyleyeyim e, memlekette e, e, iktidar olanlar diyor, e, efendime söyleyeyim e, şahsi çıkarlarını müstevlilerin çıkarlarına e, bir tutabilirler. Hıyanet, dalalet, hatta hıyanet içinde olabilirler diyor. E, aziz vatanın bütün kaleleri zapt edilmiş olabilir diyor. Bu durumda da dahi diyor, ey Türk istikbalin evladı diyor. E, Türk Cumhuriyeti'ni ve Türk işini kurtarmaktır diyor. Ama diyor ihtiyaç duydun e, kudret senin asil damarlarındaki asil kanda mevcuttur diyor. Yani sen asilsin de diyor, evet biz asiliz.
Gaz vermiş hocam, gaz vermiş.
Gaz ver. Şimdi bak bir taraftan asil bir milletiz tamam, ama bir taraftan da kardeşim bak bu eğitimsizlikten dolayı doğruyla yanlışı anlayacak şeye e, sahip olmadığımızdan dolayı başımıza bu işler geliyor.
Teşekkür ederiz hocam.
Bir, bir şey daha söyleyeceğim yalnız. Bitireceğiz. Şimdi mevcut iktidar bak e, bir milleti meydana getiren iki damar var. Bir din olgusu, iki milliyetçilik. Yani e, bunlar önemli bir çimentodur bizi bir din ve milliyetçilik. İslam dinini mevcut iktidar mahvetti. Yani Müslüman gözüken, din Allah kitap diyen bu insanlar İslam dinini bu duruma getirdiler. Milliyetçilik de adı Milliyetçi Partisi'nin başında olan Devlet Bahçeli eliyle milliyetçiliği de yok ettiler. Ne İslam bıraktılar ne milliyetçilik bıraktılar. Milletse ortada kaldı.